Altın aramak kimi için efsane, kimi için imkansız bir hayal. Ama doğa sırrını hep aynı yere gizledi, siyah kumun altına. Bak şimdi, Saklı Servet ekibi olarak yıllardır dağların, vadilerin, buz gibi nehirlerin içinde çalışıyoruz. Ve bugün altın arayan herkesin bilmesi gereken en önemli kuralı göstereceğiz. Eğer bir nehirde yürürken suyun akışının yavaşladığı ve yerde siyah kumun yoğunlaştığı bir bölge görürsen, işte o nokta altının saklandığı doğal kasadır. Siyah kum, altın arayıcıları için en güçlü işarettir. Çünkü altın da tıpkı bu kum gibi ağırdır ve suyun gücünü kaybettiği yerde dibe çöker. Yani tam orada, doğanın oluşturduğu bir tuzakta birikir. Ama dikkat, sadece yüzeye bakma. Üst tabakayı kaldır, derine in, o katı zemine ulaş. Altın orada seni bekliyor. Ve eğer doğru yeri bulursan, nehir sana kendi sırrını fısıldar. Hazırsan başlıyoruz. Bak şimdi, siyah kum dediğimiz şey, dağlardan gelen su akıntılarının durulduğu, çökelme yaptığı yerlerde birikir. Yani bir nehirde yürüyorsan, nerede olursan ol fark etmez. Eğer bir noktada suyun akışının yavaşladığı ve yerde bol miktarda siyah kum gördüğün bir bölgeye rastlarsan, işte orası çok değerli bir yerdir. Bu siyah kum, altın arayıcıları için en güçlü göstergedir. Çünkü altın da tıpkı bu siyah kum gibi ağırdır ve suyun enerjisini kaybettiği yerlerde çöker. Yani burası altının birikmiş olabileceği bir bölgedir. Ama şunu unutma, sadece yüzeydeki kumla yetinme. Üstteki gevşek tabakayı bir kenara al, derine kaz. Kazmaya devam et ve mutlaka katı bir zemine ulaş. Ben burada, bak, çakıllı bir taban buldum. İşte altının asıl saklandığı yer tam da bu sert tabakanın üzeridir. Üstte siyah kum katmanları var. Ama altın bu sert zeminin hemen üstünde toplanır. Tüm bu malzemeyi dikkatlice çıkar. Sonra güzelce yıka. İstersen küçük bir fırça kullan ya da panla yıkamayı dene. Su, hafif malzemeleri götürürken altın geride kalacaktır. Ve unutma, siyah kum ne kadar yoğunsa altının orada birikme ihtimali o kadar fazladır. Çünkü bu kum, demir ve manyetit gibi ağır minerallerden oluşur. Bu da bize şunu söyler. Su burada hızını kaybetmiş, en ağır elementler dibe çökmüş. Altın da tıpkı onlar gibi bu bölgeye tutunmuştur. Yani siyah kum, altının adeta gölgesi gibidir.
Onu nerede görüyorsan altın da oradadır. Sadece biraz daha derinde. Bak, işte şimdi altını ayırıyoruz. Görüyor musun? Parçacıklar çok küçük ama oldukça ağır. Miktar olarak az gibi görünse de ağırlığı seni şaşırtabilir. Kimi zaman gözle fark edilen minicik zerreler, kimi zaman ise yarım gramdan büyük küçük pepitalar çıkabiliyor. Tamamen bulunduğun bölgeye ve altının türüne bağlı. Ama unutma, altın her zaman göze çarpmaz. Bazen öyle ince olur ki suyun içinde toz gibi süzülür. İşte bu yüzden sabır, dikkat ve doğru yıkama tekniği çok önemlidir. Bu küçük zerrelerin çoğu siyah kumla birlikte hareket eder. O yüzden yıkarken acele etme, suyu yavaş dök. Çünkü o ağır parçacıklar suyun dibine yerleşir ve altın da orada, kumun arasında sessizce bekler. İyi bir göz, doğru ışık açısı ve temiz bir panla bu küçük ışıltıları fark etmek bazen bir servetin başlangıcı olabilir. Unutma, büyük altınları bulanların çoğu önce bu küçük tozları okumayı öğrenmiştir. Ve işte bütün mesele bu. Altın sadece toprağın altında değil, sabırla bakan gözün içinde gizlidir. Doğa, acele edenlere değil, anlamaya çalışanlara ödül verir. Her küçük ışıltı, aslında yerin altındaki büyük sırrın bir işaretidir. Bugün öğrendiklerin seni diğerlerinden ayıran fark olacak. Çünkü altın bulmak bir şans değil, bilginin, gözlemin ve azmin sonucudur. Nehrin sesini dinle, suyun yönünü oku, siyah kumun izini sür ve göreceksin. Saklı servet sabredenlerin eline parlar. Biz bu kanalda altının gizemini, doğanın bize fısıldadığı işaretleri çözmeye devam edeceğiz. Her video seni biraz daha yaklaştıracak o parlayan ana. Eğer bu videoda aklına takılan bir soru varsa, yorumlarda bizimle paylaş. Her yorumu okuyoruz, her soruya cevap veriyoruz. Çünkü Saklı Servet sadece bir kanal değil, altının peşinde birleşen bir topluluk. Yeni videolarda tekrar buluşacağız. Şunu unutma, belki bir sonraki keşif senin elinde parlayacak.